Şimdi aracımız ne yaptı değil mi? Tek hamlede giremedi. Kaldırıma dayanmak üzere. İçeride ileri geri hakkımız var. Vitesini bir alıyorsun. Direksiyonunu tam sağa çeviriyorsun. Ne kadar geleceğim diyorsun ya. Şu beyaz etiketin başlangıcına kadar gelebiliyorsun, tamam mı? Gel. Yavaş yavaş gel. Gel. Tamam. Yani sen burada etiketin başlangıcına kadar getirebilirsin içerideki görüntü. Şimdi öne geldin ya, burada en az bir karış yer açman gerekiyor. Bir karış var mı? Var. Şimdi tam sol geri harekete devam. Yap tam solunu. Yavaş yavaş geri gidiyorsun. Bak, tekerle kaldırımın arasında boşluk var. Gidebilirsin. Yukarı aynana geç. Paralel oldu. Tekeri düzelt. 1, 2. Hah. Ahmet şimdi diyeceksin. Sen buraya tek seferde giremedin. O yüzden tek seferde çıkamazsın. Şu an tekerini düzeltmedin sağda. 1, 2 T. Tamam dur. 2 T'de kes artık oğlum. Dedim ki ben Fatma'ya çıkarken, Fatma dedim çıkmak istiyorsan dedim şu öndeki dubaların renklerine bakınca 5 turuncuyu gördüğünde çıkabilirsin. Sen şu an sağdaki dubada kaç turuncu görüyorsun? 3. O zaman 5.'yi görene kadar geri gideceksin. Al vitesi geri. Yavaş yavaş gidiyorsun. Anladın mı Fatma?
Anladım.
Bir kere de giremedi ya. 5 tane görünce dur. Tamam yeter. Dur. Şimdi Ahmet başka bir seçenek daha göstereceğim. Al vitesi 1'e şimdi. Arabayı öne götür. İkinci seçeneği göstereceğim. Öne git. Aynen düz öne git. Şimdi düz gidince arkaya çok yaklaşıyorum ya. Biraz daha git. Tamam. Arabayı sağa vererek çıkmak her zaman daha kolaydır, tamam mı? Şimdi tam sağla geri gel. Tam sağla, tekeri biraz kaldırıma dayayana kadar gel. Gel yavaş yavaş. Şimdi Fatma bak şimdi izle. Gel biraz daha. Tamam. Bak bu sefer vurma ihtimali daha az. Tamam mı? Böyle çıkmak daha iyi. Şimdi kır sola. Böyle çıkmak her zaman daha iyidir. Hem arabanın burnunu sola veririz, kolay çıkar. Hem arkaya vurma ihtimalin düşüktür. Tam sol yaptın, sinyalini de verdin. Yavaş yavaş yürü bakayım. Solundaki araçlara dikkat et. Heh. Debriyajla kavramayla git. 1, 2, kır sağa. Burada duruyorsun, bizi bindiriyorsun.